Şimdi şöyle bir ifade verilmiş. Rasyonel yapıda bir ifade büyük eşittir 0 şeklinde eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Tablo düzenlemek zorundayız. Çünkü rasyonel yapıda rasyonel bir eşitsizlik kesir biçiminde verilmiş. Tabi böyle olmasaydı bile ikinci dereceden bir ifade söz konusu. Yani yine tablo düzenlemek zorundayız. Şimdi tablo düzenlemenin bir takım adımları vardı. Öncelikle ifadenin bir tarafında sıfır bulunmalı. Eşitsizliğin bir tarafında sıfır bulunmalı. Şu an sıfırımız var diğer tarafta. Bu nedenle direkt köklerin bulunması aşamasına geçilebilir. Direkt kökleri bulacağız. Bunu yaparken de pay kısmıyla payda kısmını birbirinden ayrıştırmalıyız. Çünkü pay kısmını, yani üst kısmı sıfır yapanlar bütün denklemi de sıfır yaparlar. Ama alt kısmı sıfır yapanlar bütün ifadeyi, bütün denklemi tanımsız yaparlar. Bu nedenle ikisini birbirinden ayırarak işlem yapalım. Öncelikle üst kısımdan başlayalım. Bunlar sıfır yapan sayılar olacak. Biz bunlara sıfırları diyebiliriz ifadenin. Şöyle sıfırlar diyebiliriz. İfademizin, yani bütün ifademizin sıfırları. Pay kısmını sıfır yapan sayılar x artı 2 eşittir 0 şeklinde olacak. Buradan x sayısı eksi 2 olur. Gelelim ötekine. 3 eksi x eşittir 0 dersek x'i karşıya attığımız zaman x sayısı 3 olacak. Bunları kök olarak isimlendirebiliriz. Biz tablo düzenlerken bunları kullanacağız. Aynı zamanda da bizim sıfırlarımız olacak. Ana ifademizin sıfırları. Bir de tanımsız yapan sayılar var. Onlar da paydayı sıfır yapan sayılar olacak. Onlara da tanımsızlar diyebiliriz. Tanımsızlar. Paydayı sıfır yapanlar olacak. X kare eksi 5x eşittir 0 diyebiliriz. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız. X parantezini alabiliriz. X eksi 5 eşittir 0. Ayrı ayrı 0 eşitleriz. Yani bizim x'imiz 0 olur. Diğeri de x eksi 5 sıfırdan x'imiz 5 olur. Diğer kökümüz de 5 oldu. Şimdi bunları bulduk. Bir sonraki aşama tablo düzenleme aşaması olacak. Şöyle biraz küçülteceğim. Tablomuzu çizeceğiz. Şöyle çiziyorum. Bir tane sayı doğrusu tablo dediğimiz şeyde. Eksi sonsuz artı sonsuz üzerine de bulduğumuz kökleri yerleştireceğiz. Bulduğumuz kökler eksi 2, 3, 0 ve 5. Sırayla yazabiliriz. Önce eksi 2'yi yerleştiririz. Sıralı olmak zorunda. Sayı doğrusu olduğu için. 0, 3 ve 5 olacak. 0, 3 ve 5. Bunlar bizim tablomuzu kutucuklara ayıracak. Şöyle çiziyorum tablomuzu.
Biz istersek normal böyle çizgiler çekebiliriz ama belli standartları takip edelim. Şimdi bütün ifadeyi 0 yapan sayılar şöyle gösteriliyordu. Eksi 2 ve 3 sayıları. Şöyle bir tane çizgi çekiyoruz. Ortasına da bir tane 0 yerleştiriyoruz. Bu 0 demek. Yani bütün denklemin 0 olduğunu gösteriyor eksi 2'nin. Diğer 0 3'tü. Onu da şöyle gösterebiliriz. Buradaki 0 ve 5 sayıları da tanımsız yapıyor ifadeyi. Paydasını 0 yaptığı için tanımsız yapar. Onlar da şöyle çift çizgiyle gösterilir. Standart gösterimi odur. Böyle çift çizgiyle gösterilir. Şimdi işaretini incelediğimiz ifadeye de bakalım. O da şu sarıya boyadığım kısım. Bunu da şu tablonun soluna doğru yazacağım. Bunun işaretini inceliyoruz çünkü. Şöyle yazabiliriz. X artı 2 yanına 3 eksi x yazıyorum. Aşağı tarafa da x kare eksi 5x yazıyorum. İstersek böyle tabloyu uzatabiliriz ya da böyle de bırakabiliriz. Tamamen bize kalmış. Şöyle uzatıyorum. İşaretini incelediğimiz ifade bu. Şimdi işaret bulmak için öncelikle kutucuklardan herhangi birisinin işaretini bulacağız. Bunun için bizim kullandığımız yöntem, tabi başka yöntemlerde kullanılabilir, değer vermekti. Herhangi bir sayıyı kullanabiliriz ama bunlardan farklı olmalı. Burada bulunan sayılardan herhangi birisi kullanılamaz. 1 verebiliriz. 0 ile 3'ün arasında. Bir sayısı burada. 1 yazdığımız zaman bulduğumuz sayının işareti buradaki kutucuğun işaretini verecek bize. Ötekileri de peşine bulabileceğiz. Değişerek, değiştirerek ilerletebiliriz. Şimdi x yerine 1 yazıyorum. Ben uzun uzun işlem yapmak istemediğim için direkt yazıyorum. 1 yazarsak 1 artı 2 3 olur. Buraya 1 yazıyorum. 3 eksi 1 2 olacak. Bölü. Buraya 1 yazıyorum. 1'in karesi 1 olur. Eksi 5 çarpı 1 5. Üst tarafımız şöyle eşittir diyorum. Üst taraf 3 çarpı 2 6. Alt tarafımız ise eksi 4 olacak. 1'den 5 çıkarsa eksi 4 olur. Tabi sadeleştirmeye falan gerek yok. Yani uzun uzun işlem yapmak zorunda değiliz. Bizim için önemli olan sadece işaret çünkü. Pozitif bir sayı, negatif bir sayı, bunun sonucu negatif çıkacaktır. Yani 1'in bulunduğu kutucukta işaretimiz eksidir. Artık öteki kutucukları bulabiliriz. İşaret değişecek, artıya dönüşecek, işaret değişecek, eksiye, işaret değişecek, artıya, burada da değişecek, eksiye dönüşecek. Şimdi gelelim bizden istenen bölüme. Bizden istenen şey şu sarı ifadenin sıfırdan büyük olması ve de sıfıra eşit olması. Sıfırdan büyük olduğu yerleri boyuyorum. Bu yeşil olan kısım için sıfırdan büyük. Şuradaki yeşil kısım için de yine sıfırdan büyük olacak. Sıfır olduğu yerlere bakalım. Biz daha önce bulmuştuk onları. Sıfır yapan sayılarda eksi 2 ve 3. Bu eksi 2 ve 3 sayılarını da çözüme dahil edeceğiz.
Eğer çözüm kümesi istenseydi bizden, şimdi yazacağım geri sileceğim o istenmediği için geri sileceğim ama önce yazıyorum. Çözüm kümesi istenseydi şöyle yazacaktık. Eksi 2 ile 0'ın arası eksi 2 dahil. Dahil olduğunu görüyoruz. O nedenle köşeli parantez kullanıyorum. Virgül 0. 0 tarafı dahil olmayacak. Çünkü 0 ifademizi tanımsız yapıyor. Paydasını 0 yapıyor. Birleşim, o yüzden açık parantez kullandık. Birleşim 3 dahil olacak. Köşeli parantez. Diğeri de 5 olur. Onu da şöyle açık parantezle göstermeliyiz. Çünkü 5 de bizim ifademizi tanımsız yapıyor. İşte çözüm kümemiz böyle olur. Ama küme istenmiyor. Buradaki tam sayılar isteniyor. O nedenle bunu siliyorum. Şimdi tam sayıları yazıp toplamaya çalışacağız. Bizden istenene bakalım. Tam sayıların toplamı. Şimdi bu aradaki sayıları yazalım. Eksi 2 dahil. O yüzden alıyorum eksi 2'yi. Sonra burada eksi 1 var. 0 sayısını almayacağız. Çünkü 0 dahil değil. Burada 3 sayısı var. 3'ü dahil ediyorum. Çünkü 3 de 0 oluyordu. 0 olduğu noktalarda istendiği için 3'ü dahil ettik. Burada bir başka sayı olarak 4 var. 5 sayısını alamıyoruz. Çünkü 5 kısmı dahil değil. Yani bu eşitsizliği sağlayan sadece 4 tane tam sayı vardır. Onlar da bunlar. Şöyle hemen toplayabiliriz. Burada eksi 2 ile eksi 1'i toplarız. Eksi 3 yapar. Bu 3'ü götürür. Bütün işlemin sonucu da 4 olur. Yani buradaki eşitsizliğin çözüm kümesi 4'tür. Yani sayıların toplamı 4'tür. Bir eşitsizlik verilmiş. Yüksek mertebeden bir eşitsizlik. Bu nedenle kesinlikle tablo düzenlememiz gerekiyor. Eşitsizliğin karşı tarafında 0 var. Normalde eğer tablo düzenlemek istiyorsak 0 oluşturmalıyız. Bir tarafında eşitsizliğin kesinlikle. Bizimkinde 0 olduğu için direkt kökleri bularak başlayabiliriz. Şimdi bir kere rasyonel yapıda olmadığı için, payda bulunmadığı için tanımsız yapan herhangi bir sayı bulunmayacak. O nedenle buradan bulacağımız bütün kökler denklemin, ana denklemin sıfırları olacak. Hepsi sıfırı olacak. Bulacağımız köklerin sıfırları diyorum. Yani tanımsız yapan herhangi bir nokta bulmayacağız. Şimdi 4 eksi x kareyi sıfıra eşitliyorum. Öncelikle denklemleri sıfıra eşitleyip kökleri buluyorduk. Birincisine bakalım. 4 eksi x kare eşittir 0. Şimdi uzun uzun işlem yapmak istemiyorum. 4 eksi x kare 0 ise ya da şöyle yazalım. 4 eşittir x kare. X kare 4 olur. Karesi 4 olan sayıları arıyoruz. Bunlar 2 ve eksi 2'dir. Sayılarımızdan birisi 2. Sayılarımızdan diğeri de eksi 2. Köklerimiz 2 ve eksi 2.
Öteki denkleme bakalım. Onu da sıfıra eşitleyeceğiz. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. İkinci dereceden denklem. Çarpanlarını ayırmalıyız. Şöyle aşağı doğru x, x diye ayırıyorum. Eksi 3'ü çarpanlarını ayıracağız ama toplamları da şöyle çapraz çarpıp topladığımız zaman da eksi 2x elde etmeliyiz. Bu nedenle eksi 3'e 1 yazıyorum. Tabi 1'e eksi 3, 3'e eksi 1 diye de yazabilirdik ama şu ortayı vermezdi o zaman. Böyle çarpıyorum eksi 3x, böyle çarpıyorum x, ortayı veriyor. Demek ki bunun çarpanları x eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersek bunu sıfıra eşitleyince x sayısı 3 gelir. Şunu sıfıra eşitleyince x sayısı eksi 1 gelir. Bunları bulduk. Şimdi sayı doğrusu üzerine yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Şöyle uzunca çizelim. Sol tarafa da denklemimizi yazarız. Şöyle birleştiriyorum. Buraya denklemi yazacağız ama denklem buraya sığmayacak. Ben burayı sileyim. Denklemimiz bayağı uzun. Oraya sığdıramayacağız çünkü. Şuraları sileyim. Buraları doğrudan doğruya sayı doğrusunu yazalım. Sayısını ayrıca hesaplarız. Eksi sonsuz, artı sonsuz. Bulduğumuz sayılar eksi 2, eksi 1. Şöyle yazıyorum. Eksi 2'yi bulduk. Eksi 1'i bulduk. 2 ve 3'ü bulduk. Şurada 2 var. Burada da 3 var. Şöyle kutucuklarımızı oluşturabiliriz. Şimdi hepsi sıfırı, hiçbiri tanımsız yapmıyor. O nedenle şöyle bir sembol kullanacağız. Hepsi sıfır yaptığı için böyle gösterilebilir. Şimdi herhangi bir kutucuğun işaretini bularak başlayacağız. Kutucuklardan herhangi birisinin işaretini. Bunu bulurken de değer vererek yapıyorduk. Değer verirken de mümkün olduğunca küçük bir sayı seçmek gerekir. Mümkünse sıfırı seçmek gerekir. Çünkü x yerine 0 yazınca hesaplamak daha kolay olur. 0 bunların içerisinde olmadığı için 0'ı kullanabiliriz. Şöyle eksi 1 ile 2'nin arasında 0 sayısı. Şimdi x yerine 0 yazarak 0'ın bulunduğu kutucuğun işaretini bulmaya çalışacağız. Burada x yerine 0 yazıyorum. Direkt yazıyorum. Çok biraz uzunca ifade. Buraya 0 yazarsam şuradan 4 kalır. İşaret inceleme işlemi yapıyoruz. Burası 4 kalacak. Buraları 0 yazarsam şunlar gidecek. Eksi 3 kalacak. 4 çarpı eksi 3 bunun sonucu negatif olacak. Eksi 12 olacak. X yerine 0 yazınca bulduğumuz sonuç negatif. Bu nedenle 0'ın bulunduğu kutucukta işaret eksi olacak. 0 yazdık. Denklemde 0 yazdık. Sonucu eksi 12 bulduk. Bu nedenle bu kutucuğun işaretine negatif dedik. Sonra şöyle devam edeceğiz. Her bir kutucukta işaret değişecek. Burada değişir. Artı olur. Bir sonrakinde değişir. Eksi olur. Sola doğru gelirsek eksiydi. Değişecek. Artı olacak. Değişecek. Eksi olacak.
Neyi arıyoruz? Bir de ona bakalım. Bizim aradığımız şey şu denklemin sıfırdan büyük olması ya da eşit olması. Sıfırdan büyük olduğu yerler pozitif olduğu yerlerdir. Yani burası ve de burası. Sıfırdan büyük olduğu yerler. Bir de sıfır olduğu yerleri bulacağız. Sıfır olduğu yerlerde 2, eksi 2, 3 ve eksi 1 noktaları. Sıfır olmasını da istiyoruz burada. Eşitlik var çünkü. Yani eksi 2, eksi 1, 2 ve 3 sayıları içinde çözüm sağlanmış olacak. İfade doğru olacak. Çünkü bu noktalarda sıfıra eşit oluyor. Biz sıfıra eşit olduğu ya da sıfırdan büyük olduğu yerleri arıyorduk. Şimdi istersek çözüm kümesini yazabiliriz. Yine yazacağım ama çözüm kümesini istemediği için tekrar sileceğim. Eğer çözüm kümesi istenseydi şöyle yazacaktık. Eksi 2 ile eksi 1'in arası köşeli parantez kullanıyorum. Çünkü sınırlar dahil. Sıfır oluyor sınırlarda. Üzerlerine de tik atmıştık dahil olduğu için. Eksi 2, eksi 1 kapalı aralığı birleşim 2,3 kapalı aralığı olacak. Çünkü bu 2 ve 3 sayıları da dahil. Onlar da 0 oluyordu. Şimdi siliyorum bunu. Bizden istenen bu değil. Bunu siliyorum. Şimdi çözümlere bakalım. Hangi sayılar çözüm oluyor? X sayıları istenmiş. Şöyle x eşittir diye yazalım. Şimdi eksi 2 sayısı olabilir. Bu arada başka sayı yok. Eksi 2 bir sonraki eksi 1 gelmiş. Eksi 1 sayısı olabilir. Diğer gruba bakalım. 2 ve 3 var. 2 olabilir. 0 oluyor. Diğeri de 3 olabilir. Bunların arasında başka tam sayı olmadığı için bu denklemi sağlayan sayılar eksi 2, eksi 1, 2 ve 3 sayılar olacak. Bize şöyle sorulmuştu. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diye sorulmuştu. Burada 4 tane olduğu için cevabımız 4 tane olacak. Bu eşitsizliği sağlayan 4 tane tam sayı vardır.